Uçak yok yani, helikopter yok.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir meyveyi tanıtıyoruz. Bu genelde Akdeniz ve Ege kıyılarında yetişen kaktüs bitkisinin meyvesi. Dikenli incir olarak geçer genel olarak ama her bölgede farklı farklı isimleri var. Birçok ismi var. Şu görmüş olduklarınız sarılar arkadaşlar olgunlaşmış ve olgunlaşmaya yakın olanlar. Şu yeşiller daha hala olgunlaşmamış olanlar. Arkadaşlar güzel bir meyve. Ben 2 yıl önce tanıştım bu meyveyle. Gerçekten kavuna andıran bir meyve. Ama toplanırken elle toplaması kesinlikle riskli bir meyve. Çünkü üzerinde görüldüğü gibi ve görülmeyen kılcal dikenler var. İsmi üzerinde zaten dikenli incir olarak geçer. Toplarken bir inşaat eldiveniyle falan toplamakta fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi yemesi oldukça güzel. Besin değeri iyi. Birçok faydası olan bir bitkidir. Yeni yeni moda olmaya başladı diyeyim ben size. Faydalarını tam ben de bilmediğim için ben daha önce dinledim ama açıkçası aklımda tutamadım. Faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. Faydalarını da ayrıyeten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Toplamasında dediğim gibi elle toplamayacaksınız arkadaşlar. Soyma videosunu da devamında çekeceğim arkadaşlar.